Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere basketboldaki temel duruş hareketini sizlere göstereceğim. Şimdi kısaca basketboldaki temel duruş hareketinin tanımını yaparsak, ayaklar omuz genişliğinde açık ve birbirine paraleldir. Tüm ayak tabanı yer ile temas eder. Dizler hafif bükülü, gövdenin üst kısmı hafifçe öne eğiktir. Vücudun ağırlığı her iki ayak üzerine eşit olarak dağıtılmış olmalıdır. Ve şimdi temel duruş hareketine geçelim. Ayaklarımı omuz genişliğinde açtım. Sağ ayağımı öne attım. Hafif dizlerimi büktüm. Ve temel duruş hareketimiz de böyledir. İkinci hareketimiz olan adımlama hareketine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci hareketimiz olan adımlama hareketini sizlere göstereceğim. Adımlama, turnike sırasında topu potaya sokmak için topu iki el veya bir elle sektirmeden maksimum atacağı adım sayısıdır. Ve şimdi hareketlerimize geçelim. Abi beni biraz uzak çekme. Başla. Haydi başla. Evet arkadaşlar, üçüncü hareketimiz olan top tutma hareketini sizlere göstereceğim. Hareketimize başlamadan önce hareketin kısaca bir tanımını sizlere anlatayım. Bir oyuncu tarafından topun çift elle alınarak kontrol altında tutulmasına top tutma denir. Top tutma, durma, yürüme ve koşma pozisyonlarında yerde duran, potadan seken, yerden zıplayan ve pas olarak atılan toplara vücudun aşağısında, yukarısında ve önünde el ile müdahale edilerek yapılır. Ve şimdi hareketimize geçelim.
Kayıt.